Süleyman'ın hikayesini anlatıvereyim demiş idim bir ara. Anlatıverdim ben onu. Ne buyurur Hazreti Kur'an Süleyman hakkında? Süleyman Davut'a varis oldu ve dedi ki: Ey insanlar! Bize kuş dili öğretildi ve bize her şeyden verildi. Doğrusu bu apaçık bir lütuftur. Ve Hazreti Süleyman cümle hayvanat ile konuşup onlara hükmederdi. Şimdi müfessirler bunu türlü türlü izah ederler. Kimi isabet eder, kimi edemez. Etmeyene dahi isabetsiz denmez. Ki Hazreti Kur'an'ın muhatabı her bir kişidir. Onu okuyan, fikreden her kim ise odur. Bazen de nasip meselesi bu. Boşuna dememişler. Arı bal yapar, izah edemez. İzah ile olaydı, alimler, bilginler bal yapar idi. Bir vakit bu kuş dilinden anlayan Hazreti Süleyman'a gelen bir adam yalvarır. Ey Allah'ın nebisi, ne olur bana da öğret şu kuş dilini. Ben de ne konuşurlar anlayayım. Süleyman aleyhisselam izin vermez. Olmaz der. Sen onların konuştuklarını dinler isen sabredemezsin. Her şey ayan olur sana. Hikmetini de anlayamazsın. Adam ısrarkar olan da Süleyman tamam der. Ve ona hayvanların dilini öğretir. Sevinçle evine gelen adam çöplükteki köpekle horozun konuşmalarını dinlemeye başlar. Köpek horoza bakar. Horoz kardeş, sen arpayla, buğdayla karnını doyurabilirsin. Biraz ötedeki daneleri yesen de ekmek kırıntılarını bana bıraksan olmaz mı? Benim karnım çok açtır. Horoz der ki, sabret köpek kardeş. Yarın ağanın eşeği ölecek, çöpe atacaklar. Bol bol yersin. Bunu duyan ağa hemen koşar, ahırdaki eşeği alıp pazarda satar. Kendi kendine söylenerek döner. İyi ki hayvanların dilini öğrendim. Yoksa eşek gidecek idi.
Derken ertesi gün yine kulak kabartır çöplükteki seslere. Köpek sitem etmektedir horoza. Hani ağanın eşeği ölecekti de ben de bolca et yiyecektim ya. Eşek öldü ama satın alan adamın evinde öldü. Ağa açgözlülük edip sattı eşeği. Ama tasalanma, bu sefer atı ölecek. Bunu duyan ağa hemen atı da satıverdi. Sevindi yine. İyi ki öğrendim hayvan dilini, yoksa atım da gidecekti. Geldi ve yine kulak misafiri oldu hayvanlarına. Bu sefer köpek daha yüksek sesle sitem etmekte. Horoz kardeş, beni yine aldattın. Hani ağanın atı ölecek diye. Ağanın atı öldü ölmesine de sattığı zavallının evinde öldü der horoz. Ama üzülme der. Bu sefer ağanın bizzat kendisi ölecek. Ardından onlarca kazan, yemekler, etler kaynatılacak. Artanı da bize dökecekler. Ye o vakit yiyebildiğin kadar. Köpek açlıktan biçare düşmüş. Bırak der, durmadan beni kandırırsın. Ağa bunu duyunca şaşırır. Sağa sola koşuşturmaya başlar. Yok mu beni kurtaracak biri diye söylenir. Derken gece hastalanan ağa sabaha çıkmaz ölür. Arkasından yapılan yemek pişirilenlerden artanlar çöplüğe dökülür. Uzun zaman hayvanlar ziyafete konmuş olurlar. Bu sırada horoz söylenir. İnsanlar sözümüzden doğruyu değil, eğriyi anlarlar. Hayvanlarım neden ölecek diye düşüneceklerine hile yapıp götürüp ölecek hayvanlarını satarlar. Alıcısı olsa ölüm haberini alan da canını dahi satar pazarda. Hileden vazcaymaz gene de. Şimdi kıssadan hisse, kurt ile, kuş ile, toprak ile, su ile konuşması Süleyman'ın kainatı okuduğuna işarettir işin aslında. Dinler isen su konuşur, ağaç konuşur, dilsiz taşlar dahi konuşur. Dinle o vakit. Desinler sana, sen kimsin? Nesin? Necisin? Nereden gelir, nereye gidersin? Dinle hele.
Dem hangi demdir desin sana.